Taş kağıt makas yapacaksınız ben başla deyince ama. Beklesenize. Kaybeden ebe olacak, tamam mı? Hadi bir iki üç başlayın. Taş, kağıt, makas. <laughs> Selim biraz hile yaptı, olsun. Kim ebe olsun?
Ben.
Sen ebesin, abini yakala o zaman. Ne yapıyorsun? Saklambaç değil bu. Yakalambaç oynayacaksınız. Abini yakala. Hadi yakala bakalım. <laughs> Hadi bul abini çabuk. Ne kadar hızlısın. Abisi de burada kaçıyor şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo, çok çabuk gittin ya. Gitti gitti gitti. Yakala onu. Kayboldular. Ben bile bulamadım. Aa! Yakalayacak. Hadi az kaldı. Kaçma abisi, biraz yakalasın artık. Yoruldu. Neredesiniz? Ay ne kadar hızlısınız ya. Hadi yakala abini, yakala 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 yakala. Ve yakaladı. Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Bir daha oynayacağız şimdi. Yakalambaç bitti. Biraz dinlenelim, yorulduk değil mi? Selim hiç yorulmamış ama biz yorulduk biraz.